Hep bizler arkadaşlar bu beraber girişi baştan say. Hep bizler arkadaşlar bu sizlerle beraber yeni bir videodan karşınızdayız. Bugün sizlerle yeni bir tadım videosuyla karşınızdayım. Bugün bunları tadacağız. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu herkes YouTube'da görmüştür. Böyle ağzına koyuyorlar. Tak diye patlatıp yiyorlar. Ben de bunların birkaç çeşidini aldım. Çileklisini aldım. Muzlu, ay mangolusunu aldım. Çileklisini aldım. Bir de bunu aldım. Ananaslısını da aldım. Ama onları bu videoda yemeyeceğim. Sadece bu yeşilliği yiyeceğim. En çok aralarında çünkü bunu merak ediyordum ben. Şimdi bunu açalım hemen. Allah'ım ne olur patlama. Çok değişik bir tadı var. Değişik bir tadı var yani. Buzu parçaladım. <laughs> Bu buz bu arada. Ama parçaladım. Bak. Çatır çatır sesler geliyor. Buzu parçaladım. Dil boyuyor mu? Hı. Tadı birazcık kötü. Hem tadı birazcık kötü de. Bir dakika bunun şimdi mangolusunu getireceğim. Mangolusunu deneyelim. Evet arkadaşlar getirdim. Bu mangolu mu muzlu mu onu çok çözemedim. Neyse açalım bakalım buna. Mangolu galiba. Ben öyle tahmin ediyorum. Bakalım. Allah oğlum. Sıçrama lütfen sıçrama. Açamadım ki.
Sidik gibi. Bu çöp abi. Au, sidik gibi bu. Çok pis bu. Bunu sakın yemeyin. Bunu görürseniz almayın. Bunu kapat kapat. Bir de ben bunlardan bir sürü aldım. Abi bazılarının tabii şunun tadı güzeldi yani. O kadar güzel değil ama ben bunu yerim yani. Bunun tadı güzeldi. Bir çileklisi var. Ananaslısı var. Üzümlüsü var. O şeyin tadı hala ağzımda. Berbat bir şey. Bunları da tatmak isterdim de tatları kötüdür diye korkuyorum. Bunları tatmayacağım. <laughs> Tatmayacağım. <laughs> Gerçekten de tatmayacağım. Ama videodan sonra bunu yerim yani. Abi şu üzümlüsünün tadını merak ediyorum. Bir de ananaslıyı merak ediyorum. Yani üzüm ne kadar kötü olabilir ki? Yani ananas ne kadar kötü olabilir ki? Mesela ananas benim en sevdiğim meyvelerden bir tanesi, ne kadar kötü olabilir ki? Çileklisi var. Yani çilekliden birazcık şüpheleniyorum. Ama ananaslıdan şüphelenmiyorum. O mangolu yedim ya. Hala dilimin arkasında tadı kaldı yani, yapıştı. Yani bunlardan arasından güzel bir tane çıkarsa, bu arada bu üzümlüden bir tane vardı. Galiba bu üzümlünün tadı çok güzel. Herkes bu üzümlüyü almış. Bir tane bulabildim. Bilmiyorum yani. Galiba tadı çok güzel. Herkes almış bu üzümlüyü. Ekşi de olabilir, olmayabilir de. Ben bilemem yani. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.